Kripto risklerini yönetmek için birçok strateji ve araç mevcuttur. İşte size bazı etkili yöntemler. Araştırma ve analiz. Kripto paralar hakkında derinlemesine araştırma yapın. Projelerin teknik detaylarını, arkasındaki ekipleri, kullanım alanlarını ve potansiyel riskleri inceleyin. Karar verirken yalnızca fiyat hareketlerine değil, aynı zamanda temel verilere de odaklanın. Portföy çeşitlendirmesi. Yatırımlarınızı çeşitli kripto paralara ve varlıklara dağıtarak riskinizi azaltabilirsiniz. Farklı coinlere ve tokenlere yatırım yaparak, belirli bir varlığın değer kaybetmesi durumunda portföyünüzün tamamını etkilemesini engelleyebilirsiniz. Risk yönetimi planı. Her yatırım için belirli bir risk yönetimi stratejisi oluşturun. Zarar durdur emirleri, stop loss, kullanarak kayıplarınızı sınırlayabilirsiniz. Ayrıca, hedef fiyat seviyeleri belirleyerek karınızı koruyabilirsiniz. Teknik analiz. Fiyat grafiklerini ve teknik göstergeleri kullanarak piyasa trendlerini analiz edin. Bu analizler, giriş ve çıkış noktalarını belirlemenizde yardımcı olabilir. Ancak, teknik analizde uzmanlaşmak zaman alabilir. Bu yüzden sabırlı olun. Haberleri takip etme. Kripto para piyasası, haberlerden ve düzenleyici gelişmelerden çok etkilenir. Güncel haberleri ve düzenleyici değişiklikleri takip ederek, piyasa üzerinde etkisi olabilecek olaylara karşı hazırlıklı olabilirsiniz. Sadece kaybetmeyi göze aldığınız miktarı yatırın. Kripto para yatırımları risklidir ve tüm yatırımınızı kaybetme olasılığınız vardır. Bu nedenle yalnızca kaybetmeyi göze alabileceğiniz miktarları yatırım yapın. Soğuk depolama kullanımı. Kripto paralarınızı çevrimdışı cüzdanlarda soğuk depolama saklayarak güvenliğinizi artırabilirsiniz. Bu yöntem, siber saldırılara karşı korunmanızı sağlar. Eğitim ve bilinçlenme. Kripto para piyasası hakkında sürekli olarak eğitim alın ve bilinçli kararlar verin. Eğitim videoları izlemek, makaleler okumak ve deneyimli yatırımcıların stratejilerini incelemek faydalı olabilir. Kripto risklerini yönetmek, bilgi, sabır ve disiplin gerektiren bir süreçtir.